Hacı canım çok sıkılıyor ya.
Ne oldu oğlum?
Ya oğlum çok üzgünüm ya.
Neye üzülüyorsun abi ya?
Ya abi anlatabileceğim bir şey değil ki. Yani gerçekten çok üzülüyorum yani.
Ne oldu kanka?
Ya boş ver ya, şimdi burada anlatıp da canını sıkmak istemiyorum.
Anlat abi, anlatmazsan yani nasıl çözeceğiz biz bu işi ki? Anlat.
Yok abi ben düşünüyorum zaten ama bir çıkış yolu bulamıyorum yani. İşin en kötü yanı bu.
Yani kardeşim bence anlatırsan daha iyi olacak gibi.
Yani işin çıkış yanı yok ki. Onu düşünüyorum, düşünüyorum. Yani işin içinden çıkamıyorum. Ölçüyorum, biçiyorum, tartıyorum.
Ne oldu oğlum, ne? Derdin ne?
Dur abi o zaman bekle. Ben anlatayım sana. Bir saniye.
Çukuru kazıp böyle çukuru kazıp toprağı kazıp oraya mı tuvaletimizi yapalım? Olduğu şekilde dinler. Allah Nereye sıçacakmış? Gelsin nereye yapacakmış? Gelsin adı gösterin. Göstersin desin ki işçi şurada. Ne yapacak? Çukuru eski hesabıma gidelim. Allah Nereye sıçacakmış? Gelsin nereye yapacakmış? Gelsin adı gösterin.
Ya bu adamlar nereye sıçacak ya?
Wow.
Lavabo lavabo nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Lavabo nerede? Ne diyeceğim? Nereye sıçacaklar? Git belediyenin önüne mi yap diyeceğiz? Nereye sıçacaklar? Artık böyle diyeceğiz de. Ne diyeceğim? Nereye sıçacaklar? Nereye
Nereye sıçacağım?